Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konuğumuz Cesur'un kuzeni Eloş'la birlikte video çekeceğiz. Bugün sizlere gözü kapalı sesinden tahmin et yemek yarışmasını çekeceğiz arkadaşlar. O zaman hiç vakit kaybetmeden hemen başlayalım.
İlk ben.
Önce sizlere arkadaşlar göstereyim neler hazırladığımızı.
İlk ben, ilk ben.
Şimdi bence taş kağıt makas yapın.
İlk ben. İlk ben.
Kim kazanırsa onun gözünü kapatacağız. Hadi taş kağıt makas yapın.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt.
Eloş kazandı. Eloş, gözlerini kapatıyorsun şimdi.
Ya. Bir de.
Evet, ilk ürünümü Cesur'a vereceğim. Ben vereceğim ürünleri size. Sizler ses çıkartarak ama yiyeceksiniz, tamam mı?
Alttan. Alttan, alttan.
İlk ürünü veriyorum sana Cesur.
Amun.
Şöyle al. Ses çıkartarak ısır.
Oy.
Hepsini soymana gerek yok. Azıcık soy. Ses çıkartarak Eloş, e, yaklaşman gerek. Al, kulağını getir.
Buldum.
Ne?
Muz.
Evet, aferin sana, bildin. Sıradakine geçelim o zaman. Cesur, şimdi sen gözlerini kapatıyorsun. Kapat gözlerini, bakma sakın. Kapat. Sana veriyorum ürününü Eloş. Şimdi sen ses çıkartarak ama yemen gerek, tamam mı? Cesur, kulağını yaklaştır Eloş'a.
Buldum.
Ne?
Çubuk kraker.
Ama gözlerin açık sanki senin.
Yok, hayır.
Görüyor musun? Evet, sen de bildin. Düzgün kapatıyorsunuz bak.
<laughs>
Aferin Eloş, gözlerini kapat. Sıradaki ürünümüzü sana vereceğim ben birazdan. Ne versem acaba? Cesur, sana vereyim. Ses çıkarta çıkarta ye, tamam mı?
Açamadım ya.
Açamadın mı? Dur açayım. Ses çıkartarak ye. Eloş, tahminlerini alalım.
Hmm.
Sence Cesur ne yedi?
<laughs>
<laughs> Tekrar ısır.
Bir daha
Isır, yaklaş, iyice kulağını yaklaştır. Sen de dön Eloş'a doğru dönerek ısır.
Oo.
Ağzını götür Eloş'a doğru.
Galeta.
Hayır, bir hakkın gitti. Sıradaki tahminin ne?
Hmm.
Isır, Eloş'a dön. Sence ne Eloş?
Neler vardı?
Ne olabilir sesinden? Bilemezsen eksiği yersin. Eksi yemek istiyor musun?
Hayır.
O zaman söyle bakayım ne?
Oo.
Eksi almak istiyor musun? O, kokla bir, kokusu var mı?
Balon dolap.
Ne olduğunu tahmin et.
Nasıl balon? Şuraya göster.
Bulamadın mı?
Biraz sanki e, anladım gibi.
Ne? Cesur. Söylemek yok.
<laughs>
Hadi bulamadın mı? O zaman sana
Üstünde yazıyor.
eksi vereceğiz bak sana.
Helvaydı. Tahıt helva. Tahıt helva.
Cesur niye söyledin? Bunu pas geçiyoruz o zaman. Zaten Eloş da tahmin edememişti. Cesur da söylediği için pas geçiyoruz bunu. Cesur kapat gözlerini.
Evet.
Sen hilebazlık yaparsın ha. Bak şimdi görürsün ben sana nasıl zor bir tane seçiyorum.
<laughs> Seç seç.
Seçtiğim zaman görürsün. Bir de kafanı çok kaldırma. Alttan bakıyorsun sen değil mi?
Yok.
Sanki görünüyor onlar.
İndir biraz.
<laughs>
İndir. Tamam. Bu sıradaki arkadaşlar.
Acı bir şeyler.
Bak.
Oh.
Tahmin et ne olduğunu.
Bir daha sor.
Kafanı kaldırma. Isır Eloş.
Ee, galeta.
Hayır. Bir hakkın gitti.
Ee, su su.
Çiğne iyice.
Oo, kokladım acı bir şey. E, acı biber.
Acı biber değil. Neyse biber dedin de biberi kabul ediyoruz ama acı değildi değil mi Eloş? Acı mıydı sence? Bak hiç dili yanmadı bile.
Bu ama bana acı geldi koku.
Evet, berabere gidiyorsunuz. Sıradaki. Tahmin edebildin mi Eloş?
Hmm.
Ne olabilir sen?
Havuç.
Evet, aferin size. Şimdi kim kapatıyor gözlerini?
Ödül ödül de olsun ödül.
Ödül ne olsun biliyor musunuz çocuklar? Ee, kim kazanırsa hiç ebe olmasın. Bence saklambaç oynayalım, tamam mı? Ben de sizinle oynayacağım bu sefer. Öyle yerlere saklanacağım ki.
Hamburger yemeği, hamburger yemeği de olabilir.
Evet, o da olabilir ama bence saklambaç oynayalım. Hem kalabalığız, çocuklar da çok. Ne dersiniz çocuklar?
Evet.
Tamam. Evet, kim gözünü kapatıyordu? Cesur kapat gözlerini. Cesur bakmak yok.
Hı hı, bak.
Ben Cesur'un biraz daha maskesini bir şöyle tutayım da kapat elinle gözlerini.
Şöyle yapınca evet böyle oluyor.
Görünmüyor.
Bana bak, kapat gözlerini. Elinle tutacaksın o zaman. Tut elinle şöyle. Sade kulakların açık kalsın. Eloş, evet başlayabilirsin sen. Cesur'a doğru yaklaşarak ısır, ses çıkarmaya çalışın.
Hadi.
Aferin size. Bak hilecisin sen. Bir dahakine saymam Cesur.
Tam kapattım.
Elinle bastır. Hilebazlık yapmak yok.
Galeta.
Hayır. Bir hakkın gitti. İki hak veriyorum. Ses çıkartarak ısır.
Ne olabilir?
Fıstık.
Hayır, bilemedin. Ama bundan da çok ses çıkmadı sanki, değil mi Eloş? Eksiği aldın Cesur.
Helva, hel, ne, helle.
Helva değil. Halley, Halley'di.
Halle.
Bilemedin. Cesur'da bir eksi var. Aklımızda tutalım.
Hayır.
Bir eksin var.
Yok.
Sıradaki ürünü veriyorum Cesur.
Dur. Dur, durun. Ben hile yapmadım orada. Gözümü böyle tuttum.
Evet ama hayır, diğerlerinde kağıt helvayı söyledin. Demek ki alttan bazen görüyordun. Sonradan ben fark ettim. Şunu veriyorum sana.
Aa. Dur.
Ses çıkartarak ye, tamam mı Cesur?
Bunu.
Fıstık.
Aferin, bildi.
Hı, fıstık değildi.
Fıstık fıstık. Hile yapmak yok, tamam mı?
Tamam.
Sade kulakların duysun.
Tamam.
Başlıyoruz.
Tamam. Daha paketinden anladım galiba açınca.
Açılmıyor.
Eloş tadına bak.
Ay canım çekti.
Tadına bak diyorum. <laughs> Ay ben bile kafam gitti benim.
Canım çekti. Cips.
Evet, bildin. Gerçekten dediğin gibi paketinden anladın zaten. Bakalım bunu bilebilecek misin Eloş? Bu biraz zor.
Ya bilir ya bilir. Çok sesli de.
Bence zor.
Hmm, biraz sesli ye.
Çiğnerken de ses çıkart. Çiğnerken <laughs> ses çıkart.
Galeta.
Evet. Kim eksi almıştı? Cesur almıştı değil mi? Kim almıştı? Cesur. Cesur.
Ben size ekstra alacağım.
Ela da Cesur söylediği için helva helva hep tüyo verdi. Zaten önceden göstermiştim ben hangi ürünler var diye.
E o, o da o da birazdan alacak. Bir sürü ürün var.
Zaten başlamadan gösterdim size hangi ürünler var diye. Sen de hilebaz yaptığın için onun eksisini saymadık. O pas geçtik o sırayı. Diğerine geçelim hemen. Bence gözlerinizi kapatın hemen.
Ben ben ben.
Kim kapatıyordu? Kapat. Ellerinle bence sen <laughs> tut. Tut, kapat. Bunu galiba bilemeyecek değil mi Eloş bunu da? Ses çıkartarak ye ama, tamam mı? İnşallah bilirsin Cesur. Isır.
Bisküvitli çikolata.
Ah, bildi gerçekten. Aferin size çocuklar.
Yes.
Bir eksi almasaydım berabere gidebilirdiniz. Bence bunu düzeltebilirsin.
Çikolata.
Eloş'a da eksiği yedirtebilirsin değil mi?
Tamam.
<laughs> Hadi bir sonraki tura geçelim.
Tamam.
Belki bunu bilemezsin Eloş.
Tamam.
Berabere gidebilirsiniz. Biraz mıçırdat Cesur. Domates falan yerken var ya, böyle sesler çıkart.
Elma.
Hayır.
<laughs>
Ne getirmiştik ya?
Sence ne olabilir? Tahmin et.
Hmm.
Cesur neredeyse bitirmek üzere. Bak Eloş bitiremedin.
Hadi.
Bu yemiyor ki, şapırtatıyor.
Ağzın, ağzın tamam işte bulmaya çalış. Bundan çok ses çıkmayan bir şey. Sence ne? Bir hakkın kaldı.
Hmm.
Söyle hemen. Hadi bekliyoruz. Bak çok düşünmek de yok.
Hmm.
Saniyeler koyacağım artık.
Hadi.
Son otuz saniye sayıyorum.
Ye biraz.
Ses çıkart ağzından.
Bitti bitti.
Ağzındakinden ses çıkart.
yirmi dokuz.
Yerken ses çıkart. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Bulamadın mı? Lokumdu lokum. Başa baş gidiyorsunuz. İkinizde de birer eksik <laughs> oldu. O kadar ki lokum sevmezsin. Vallahi seni tebrik ederim gerçekten. Alkışlaman gerek bence Eloş'unu. Hayatta lokum yemez ve lokumu bitirdi <laughs> oyun sayesinde. Gözlerini kapat hemen. Kapat.
Daha bitmedi mi?
Az kaldı, çok az kaldı. Beraberesiniz. Her an her şey olabilir bence. Kazanmanız gerek çocuklar. Saklambaç oynayacağız. Ebe olmak istemiyorsanız, gözünüzü yummak istemiyorsanız kazanın ve hepsini bilin.
Oo, dilim yanıyor. Dilim yanıyor. Dilim çok yanıyor.
Ağzındakini yiyemediysen çıkartabilirsin. Cesur, ellerinle gözlerini kapat. Kapat ellerinle. Bak hile yapma. Hile yapmak yok. Evet, Eloşi'ye bakalım bilecek mi?
Bakalım buna bilecek mi?
Today. Adı Today.
Değil mi?
Today da ney ama?
Ee, çikolatalı mı bir şey?
Ay, onu diyemem artık. Sence ne yedi Eloş? Açma gözlerini.
Ee, bisküvit, bisküvit.
Evet, ikinci hakta bildin. Aferin sana da.
Ee?
<laughs> Galiba bunu da bilemeyecek. Koklayabilirsiniz de, belki kokusu da vardı. <laughs> Cesur aç.
Ben hep olmak istemem.
Eloş, ikiniz bir eksiyle berabere gidiyorsunuz. Evet, şimdi Cesur ses çıkartarak yiyeceksin ama. Tamam mı?
Ama bu nasıl yiyilir?
Ses çıkartarak. Ses çıkartarak böyle yap. Sence ne Eloş?
Jelibon.
Bildi. Eloş da bildi. Bravo size çocuklar, bildiniz. Son tura geçiyoruz. Cesur gözlerini kapat. Kapat gözlerini. Çabuk. Hile yapma.
Aa, şey düştü.
Çabuk Eloş. Son ürün, kapat gözlerini. Açıyor ya arkadaşlar şu hileciyi.
Kulağına başla.
Bu hileciyi görüyor musunuz? Kapat. <laughs> Kapat dedim.
Kapat Alttan bakıyor.
Bakmak yok. Bakarsan bak eksi diye sayarız. Eloş son ürün.
Tamam tamam sayma. Elma.
Ya Cesur ya. Hemen bildin ya.
Yes, yes.
Evet arkadaşlar, biz çekerken videomuzu çok eğlendik değil mi Eloş? Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olun. Like atmayı unutmayın.
Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Bye bye.
Bay bay.